Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi bir Windows PowerShell'e giriş yapacağız. Sıradaki konumuz, ondan sonra ise Linux shell'lerine gireceğiz. Fakat bu PowerShell konusu da biraz sürecek. Şimdi hemen başlayalım. Eee, Eğer buradaysanız ya PowerShell'in harikaları hakkında fısıltılar duymuş ve daha fazlasını keşfetmek istiyorsunuz ya da komut satırı modülünün ilk odası olan Windows komut satırından buraya yelken açmışsınız. Her iki durumda da bu güçlü kabuğun harikalarını keşfetmek ve herhangi bir Windows sisteminin sırlarını ortaya çıkarmak için nasıl kullanacağını öğrenmek üzere bir yolculuğa çıkmak üzeresiniz. Öyleyse hadi başlayalım demiş. Öğrenme hedeflerimiz bu komut satırı modülündeki ikinci odadır. Windows işletim sistemi için geliştirilmiş tarihteki tek ikinci komut satır aracı olan PowerShell'e giriş niteliğinde bir odadır. Bakın, Windows işletim sistemi için geliştirilmiş tarihteki tek ikinci komut satırı aracı olan PowerShell. PowerShell'in ne olduğunu ve yeteneklerini öğreneceğiz. PowerShell'in dilinin temel yapısını öğreneceğiz. Bazı temel PowerShell komutlarını öğreneceğiz ve çalıştıracağız. PowerShell'in siber güvenlik sektöründeki birçok uygulamasını anlayacağız. Oda ön koşulları: bu odaya girmeden önce Windows ve Active Directory temelleri modülündeki ve Windows komut satırı odasındaki kavramları anlamanız önerilir. Biz de bunları yapmıştık. Eğer izlemediyseniz onları izleyebilirsiniz arkadaşlar ki ben en baştan başlamanızı tavsiye ederim. Başlama vakti diyor. Bastık. Şimdi PowerShell nedir'i bize açıklayacak. Resmi Microsoft sayfasından bilgi. PowerShell bir komut satırı kabuğu, bir betik dili ve bir yapılandırma yönetimi çerçevesinde oluşan platformlar arası bir görev otomasyon çözümüdür. PowerShell, Microsoft tarafından görev otomasyonu ve yapılandırma yönetimi için tasarlanmış güçlü bir araçtır. Bakın, görev otomasyonu ve yapılandırma yönetimi için tasarlanmış güçlü bir araçtır diyor. Bir komut satırı arayüzü ve nokta net çerçevesi üzerine kurulu bir betik dilini birleştirir. Eski metin tabanlı komut satırı araçlarının aksine PowerShell nesne yönelimlidir diyor. Bu da karmaşık veri türlerini işleyebileceği ve sistem bileşenleriyle daha etkili bir şekilde etkileşim kurabileceği anlamına gelir. Başlangıçta yalnızca Windows'a özel olan PowerShell, son zamanlarda macOS ve Linux'u da destek, destekleyecek şekilde genişletilerek farklı işletim sistemlerindeki bilgi teknolojileri profesyonelleri için çok yönlü bir seçenek haline gelmiş. Şu an macOS ve Linux'u da destekliyormuş.
Şimdi e, tarihine bakalım PowerShell'in. PowerShell, Windows'taki mevcut komut satırı araçlarının ve komut dosyası ortamlarının sınırlamalarını aşmak için geliştirilmiş. iki binlerin başında Windows karmaşık kurumsal ortamlarda giderek daha fazla kullanıldıkça, bakın, Windows karmaşık kurumsal ortamlarda giderek daha fazla kullanıldıkça C M D nokta exe ve toplu iş dosyaları gibi geleneksel araçlar bu sistemleri otomatikleştirme ve yönetmede yetersiz kaldı. Microsoft daha karmaşık yönetim görevlerini yerine getirebilecek ve Windows'un modern A P I'leriyle etkileşim kurabilecek bir araca ihtiyaç duyuyordu. Bir Microsoft mühendisi olan Jeffrey Snover, Windows ve Unix'in sistem işlemlerini farklı şekilde ele aldığını fark etti. Windows yapılandırılmış verileri ve A P I'leri kullanırken Unix her şeyi metin dosyaları olarak ele alıyordu. Bu fark, bakın, Windows yapılandırılmış verileri ve A P I'leri kullanırken Unix her şeyi metin dosyaları olarak ele alıyordu. Bu fark Unix araçlarının Windows'a taşınmasını pratik olmaktan çıkardı. Snover'ın çözümü komut dosyası yazmanın basitliğini nokta net Framework'ün gücüyle birleştiren nesne yönelimli bir yaklaşım geliştirmekti. iki bin altı yılında piyasaya sürülen PowerShell, yöneticilerin nesneleri işleyerek görevleri daha etkili bir şekilde otomatikleştirmelerine olanak tanıdı ve Windows sistemleriyle daha derin bir entegrasyon sağladı. Bilgi teknoloji ortamları çeşitli işletim sistemlerini içerecek şekilde geliştikçe çok yönlü bir otomasyon aracına olan ihtiyaç arttı. Microsoft iki bin on altı yılında Windows, macOS ve Linux'ta çalışan açık kaynaklı ve platformlar arası bir sürüm olan PowerShell Core'u piyasaya sürerek yanıt vermiş. Şimdi PowerShell'in gücünden bahsedeceğiz. PowerShell'in gücünü tam olarak kavramak için öncelikle bu bağlamda bir nesnenin ne olduğunu anlamamız gerekir. Programlamada bir nesne, özellikleri yani karakteristikleri ve yöntemleri yani eylemleri olan bir öğeyi temsil eder. Örneğin bir araba nesnesi, renk, model ve yakıt seviyesi gibi özelliklere ve drive, honk, horn ve yakıt ikmal gibi yöntemlere yani refuel'a gibi yöntemlere sahip olabilir. Benzer şekilde PowerShell'de nesneler verileri ve işlevleri kapsayan ve bilgileri yönetmeyi ve düzenlemeyi kolaylaştıran temel birimlerdir. PowerShell'deki bir nesne dosya adlarını, kullanıcı adlarını veya boyutları Veri yani özellikli olarak içerebilir ve bir dosyayı kopyalama veya bir işlemi durdurma işlevleri yani yöntemleri taşıyabilir. Geleneksel komut kabuğunun temel komutları metin tabanlıdır. Yani verileri düz metin olarak işler ve çıktısını alırlar. Bunun yerine PowerShell'de bir C M D let yani Command Let olarak telaffuz edilen çalıştırıldığında özelliklerini ve yöntemlerini koruyan nesneler döndürür. Bu nesnelerin ek metin ayrıştırması gerektirmemesi sayesinde daha güçlü ve esnek veri işleme olanağı sağlar. Bakın, bu nesnelerin ek metin ayrıştırmasını gerektirmemesi sayesinde daha güçlü ve esnek veri işleme olanağı sağlar. PowerShell C M D let'leri ve bunların yetenekleri hakkında ilerleyen bölümlerde daha fazla bilgi edineceğiz demiş. PowerShell'i geliştirmek için kullanılan gelişmiş yaklaşıma ne ad veriyoruz? PowerShell'i geliştirmek için kullanılan gelişmiş yaklaşıma ne ad veriyorduk? Hadi bakalım. Hemen bakalım bunu çünkü ben şu an bunu bilemiyorum. Ha, Object Oriented. Nesne yönelimli mi yani? Oriented böyle mi yazılıyor? Nesne yönelim. Ha, ha. PowerShell'i geliştirmek için kullanılan gelişmiş yaklaşıma ne ad veriyoruz? Nesne yönelimli programlama diye geçiyor aslında. Nesne yönelimli yaklaşım olarak adlandırmışız. Burada şimdi PowerShell'in temellerine bir sonraki derste geçelim. Bu ufak bir başlangıç olmuş olsun. Çünkü burada yapacağımız bir sürü işlem var. Bunu fresh bir start olarak yapalım. Sonraki derste hemen görüşelim.